Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skitter oynuyoruz. İlk arkadaşlar bunları düzenleyecektim. Ne diyeceğimi unuttum. Şunları bir saattir düzenlemeye çalışıyorum. O kadar skitter'ım var. Daha şeyde var, mutfakta var, dolapımda var, salonumda var. Şu sırada da bile var. Dolabın içinde de var. Diğer abimin dolabının içinde. Oraya da sakladım. Bir sürü skitter var. Bu videoyu izlemeyi unutmayın. Ha, karıştırdım. Mavi turuncuya koydum, durun. Durun arkadaşlar. Mavi turuncuya koydum. İlk arkadaşlar şu kızı giyindirelim değil mi? Şu güzel gözüküyor. Bak. Bakın. Değil mi? Çok güzel. Benim en sevdiğim kız deniz kızı kızı. Bak şurada pembe de var, sarısı da var bende. Bunun için ben bu kıyafeti almıştım. Şunu buldum arkadaşlar, bakın. Bu çok güzel değil mi? Bakın bakın. Hem de çok yakışıyor arkadaşlar. Bir bakın. Şimdi toka koyacağım. Hangi tokaya koyalım? Hangi? Bunun saçına hangi toka yakışır? Oldu mu arkadaşlar? Oldu mu? Çok güzel olmuş değil mi? Şimdi arkadaşlar bunu giyindirdik. Şimdi bunu buraya koyacağız. Ay <laughs> ne oldu çıktı. Arkadaşlar çok komik oldu. Şimdi arkadaşlar burada bir tokamız var, yeni aldım. Size göndereceğim. Abone olanlara göstereceğim. Göndereceğim. Ben abone olanlara bakacağım. Abone olanlara da slime yollayacağım. Şimdi sıra bu kızımızda. Çok güzel. Durun. İyi görünmüyor ki kamera, durun. Heh. İyi görünüyor mu şimdi? Tamam arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bu kız. Bunu da ikinciye sokuyorum. Çünkü bunu arkadaşlar bunun kıyafetini de ayarladım. Ben önceden ayarlamıştım. Bu videoyu aklıma koymuştum yapacağım diye. <laughs> Yapacağım diye, pardon. Biraz da girdim de. Komik gösteriyor bana. Arkadaşlar sonuna kadar izleyin lütfen. Sonunda ilginç bir şey olabilir. Arkadaşlar düştü. Yerlerim kayak. Yerlerim ıslak arkadaşlar. O yüzden <laughs> düştüm. Pardon arkadaşlar. Lütfen, lütfen komik bir şey değil. Gülmeyin. Arkadaşlar bu kızımızı ayarladık. Bakın. Ya niye güzel görünmüyor bu kamera ya? Lan kızın kıyafeti gitti. Gördünüz mü arkadaşlar siz? Bakın. Lan nereye gitti kıyafet?
Ay uçtu diyeceğim. Yemin ederim gitti. Yok. Şuraya mı uçtu? Yok kameranın altında. Yok hiçbir yerde arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Ya arkadaşlar bu arada yeni video çektim. Onu da izlemeyi sakın unutmayın. Yok hepsi döküldü ya. Sizin için ne yapıyorum ya? Sizin için ne yapıyorum ya? Çıkartmam kayboldu. Daha onu yeni almıştım ben. Aferin arkadaşlar size. Daha yeni almıştım onu ben. Burada yok mu? Yok arkadaşlar. Sizin yüzünden kaybettim. Bakın. Hiçbir yerde yok. Kıyafetin nereye gitti Tomis? Of, yok işte hiçbir yerde. O benim en sevdiğim kıyafetti. Yok yok yok. Nereye gittin? Keşke burada olsaydı şimdi ya. Yok işte yok. Ya uçtu diyeceğim ama o peri değil. Uçtu diyeceğim, o peri değil gerçekten. Arkadaşlar şundan bende iki tane var. Onu da göstereyim size. Yok bu da değil. Yok. Olsun ya. Olsun ya. Arkadaşlar bir dakika durun. Ben geliyorum, bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar geldim. Bulamadım arkadaşlar çıkartmayı. Benim sevdiğim çıkartmayı. Yere de baktım, yerlerde de yok. Yere baksam yok. Yok yok arkadaşlar, yok yok. Nereye düştü bu? Gördünüz mü siz nereye düştüğünü? Bir saattir arıyorum, yok ya. Tamam bu kızı yapalım. Bu çok güzel bir kız. En son o deniz kızları yapacağım. Çok güzel göreceksin bu kızımız. Bakın. <clears throat> Bunun için de ayarladım. Çok güzel. Bakın şimdi göreceksiniz. Nerede o kıyafet?
Ya lütfen okulda bırakmış olmayayım. Hepsini okulda bırakmışım arkadaşlar, bütün kıyafetlerimi. O yüzden üzgünüm, fazla kıyafetim yok. Söyleyeyim onu da şimdiden. Bu videonun bir tane daha gelmesini istiyorsanız abone olun. Bir de arkadaşlar bu yüzden kısık geliyorsa özür dilerim. Hastayım arkadaşlar. Boğazım ağrıyor. Hastayım ama sizin için video çekiyorum. Yani arkadaşlar bir abone olun ya. 239 aboneyim. 40 olamıyorum. 40. 240 olamıyorum. Arkadaşlar bu arada abimin kanalına hiç abone olmayın. Bir tane kanalı var. O bana hava atıyordu. Eskiden ona hiç abone olmayın. Ay. <laughs> Telefon bir tane yamuldu şöyle. Bir yamuldu arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Şöyle. Şu deniz kızı kızımız biliyorsunuz bak. Bu da bir tane var. Şurada da. Gördünüz mü? Ben çok görmedim o yüzden. Ya ne oluyor ya? Garip şeyler oluyor ya. Bu arada arkadaşlar kızımızı tamamladık. Bu ikinci kız oldu. Çok ses geliyor arkadaşlar salondan. Misafirimiz var. Ama sizin için çekiyorum. Bakın arkadaşlar. Burada deniz kızı kızımız var. Sarısı da var. Onu gösterdim. Onu da yapacağız. Şöyle bize deniz kızı kızını nerede? Heh. Bu mu? Yok. Bu değil görünüyor. Evet evet. Diğer nerede? Heh. Bu. Bu arkadaşlar deniz kızı. Yok bu da değil. Ya yanlış yaptım. Bu bunun. Evet bak pembe. Evet. Çok güzel oldu bakın. Şimdi onu takacağız. Deniz kızı takısı. Şuradan. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Onu da tamamladık. En son kızımızı göstereceğiz. Bütün kızımızı. Hala unutmuyorum ya. Burada bütün kayboldu. Yok işte arkadaşlar hiçbir yerde yok. Ne yapalım şimdi? Şu kızı yapalım mı arkadaşlar? Tamam bunu yapalım şimdi. Bakın çok güzel olmuş. Dur.
Bakın arkadaşlar, çok güzel. Bunu da ben beğendim. Onun elbisesini daha tamamlamadım. Çok güzel elbisem var. Elbise kayboldu. Bunu da tamamladık. Bakın. Şimdi vallahi şey gibi yapacağım, yemin ederim. Çok kızıyorum zaten. Nerede şey? Sıra deniz kızı, diğer deniz kızı. Yani bakın arkadaşlar. Bu diğer deniz kızımız sarı olan. Bu da onun elbisesi nerede? Elbisesi yok. Hı? Yok. Ha. Gözümün önündeymiş. Şöyle takalım. Çok güzel oldu. Şöyle yağmur gelmiş gibi şemsiye de koyalım. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Ha?